Saygıdeğer konuklarımız, hanımefendiler, beyefendiler, bu projeyi en başından beri destekleyenlerden, bu projeye hayat verenlerden biri huzurlarınıza geliyor. Bağcılar Kaymakamı Sayın Abdullah Uçgun Beyefendi'yi huzurlarınıza davet ediyoruz. Buyursunlar Sayın Kaymakamım.
Çok kıymetli belediye başkan yardımcılarımız, ilçe milli eğitim müdürümüz, dernek başkanımız, siyasi partilerimizin çok saygıdeğer temsilcileri, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, Geminderesi Köyleri Kalkındırma ve Yardımlaşma Derneği'nin İçişleri Bakanlığımıza sunmuş olduğu projede, belediyemizle birlikte gerçekleştirmiş olduğu projenin tanıtım programına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Afetler bu coğrafyanın maalesef olmazsa olmazı. Bu coğrafyada olduğumuz sürece, bu coğrafyada yaşadığımız sürece her türlü afetlere karşı hazırlıklı olmak zorundayız. Ve İstanbul olarak da en çok hazırlıklı olmamız gereken afet hiç şüphesiz deprem. Depremlere karşı hazırlık tabii ki önceden yapılır. Şayet öncesinde hazırlanmazsanız sonrasında çok ağır bedeller ödemek zorunda kalıyorsunuz. Nitekim 6 Şubat'ta meydana gelen depremde ülkemizin çok önemli 11 şehri depremden etkilendi. Ve maalesef ülkemizin onlarca yılını bu depreme harcamak zorunda kaldık.
Ve 50 bine aşkın vatandaşımız hayatını kaybetti. 100 bine aşkın vatandaşımız yaralandı. Belki bunların önemli bir kısmı engelli hale geldi ve hayatı boyunca o engeli yaşayacak. Ve bununla birlikte o bölgede yaşayan milyonlarca vatandaşımız bir deprem travmasıyla karşı karşıya kaldı ve hayatlarını bu travmayla sürdürmek zorunda kaldılar. İşte onun için depremler olmadan önce depreme hazırlıklı olmak önemli. Bu konuda hiç şüphesiz kamu kurumlarına görev düşüyor ve hiç şüphesiz Bağcılar Belediye'mize büyük görev düşüyor. Ancak ne Çevre Şehircilik Bakanlığımız ne Bağcılar Belediye'miz, vatandaşlarımız bu konuda istekli olmadığı takdirde yapabileceklerinin tamamını yapamazlar. Bir senede alınabilecek bir zamanı, bir senede kat edilebilecek bir mesafeyi yıllarca gitmek zorunda kalabiliriz. Onun için bu program vesilesiyle buradaki hemşerilerimize bu konuyu tekraren hatırlatmayı önemli görüyorum. Bağcılar Belediye'mizin kentsel dönüşüm konusundaki gayretlerini vatandaşlarımızın desteklemesi gerekir. Ve Bağcılar Belediyesi çalışanlarından öte Bağcılarlı hemşehrilerimizin bu konuda gayretli, istekli olması gerekir. Ve bu konuda Bağcılarlı hemşehrilerimizin Bağcılar Belediyesi'ni gece gündüz rahatsız etmesi gerekir ki Bağcılarımızı bir an önce dönüştürelim. Ve hiçbir zaman olmasını arzu etmediğimiz depremin günün birinde olması durumunda en az zararla o afeti atlatabilelim. Bu projenin tabii ki çok ciddi katkısı olacak. Ama bu projenin diğer projelerinden belki de en önemli ayrıcalığı engelli vatandaşlarımızın depreme hazırlanması. Onun için ben dernek başkanımıza teşekkür ediyorum, koordinatörümüze teşekkür ediyorum. Yine Bağcılar Belediye'mize tüm projelerde olduğu gibi bu projeye desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Ve tabii ki İçişleri Bakanlığı Sivil Toplumla İlişkiler Genel Müdürlüğümüze bu projeye değer verdiği, bu projeyi desteklediği için teşekkür ediyorum. Ancak bu projenin karşılık bulabilmesi için, bu projenin gerçekten anlam ifade edebilmesi için vatandaşlarımızın bu konuda duyarlı olmaları gerekir. İnşallah bu proje sayesinde ilçemizde ikamet eden Engellilerimizin tamamına ulaşılacak ve engellilerimize bir deprem esnasında ne yapmaları gerektiği konusunda hem eğitimler verilecek hem deprem sonrasında hemen depremin ardından yapmaları gereken konusunda eğitimler verilecek. Bu projenin ben ilçemizin ufkunu açacağını, ilçemizdeki bu afetlere hazırlık konusunda yeniden bir farkındalık oluşturacağını ve diğer hemşehrilerimizi de bu konuda daha dikkatli olmaya sevk edeceğini ümit ediyorum. Bu vesileyle belediyemize ev sahipliğinden ve işbirliğinden dolayı tekraren teşekkür ediyorum. Yine İçişleri Bakanımıza, Bakanımızın şahsında İçişleri Bakanlığı Sivil Toplumla İlişkiler Genel Müdürlüğümüze teşekkür ediyorum. Dernek yöneticimize teşekkür ediyorum. Dernek üyelerimize teşekkür ediyorum. Ve siz kıymetli hemşehrilerime bu akşamın bu saatinde havanın olumsuz olmasına rağmen buraya geldiğinizden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Bu projenin hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Sağ olun, var olun.
Basınımızın değerli temsilcilerine bu görüntüyü verelim. Amacına ulaşır inşallah düşüncesiyle hep beraber düdüklerimizi çalıyoruz. Düdüklerimizi yanımızdan, cebimizden eksik etmiyoruz.